Bak şu kızı her gün camdan fırlatıyorum bildiğin, hala uyanmıyor. Dur.
Abla ne yapıyorsun? Canımı çıkardın.
Ya kardeşim seni camdan her gün fırlatıyorum, uyanmıyorsun. En sonunda bu fikri buldum yani. Ne yapsam uyanmıyorsun. Yüzüne bir bidon su döktüm. Bu yüzden evde bidon su kalmadı.
Hmm. Tamam o zaman. <gasps> Abla! Bugün şey var.
Ne? Ne?
E, ta tatile gidiyoruz bugün.
Aa, tamam ben burada değiştireceğim.
Tamam ben de burada değiştireceğim. Ben tuvalete gidiyorum.
Tamam.
Ah, ben şu üstümü giyeceğim. Dur. <laughs> Ya ben şu üstümü giysem.
Ben değişmedim.
Bence bence bak. Hmm.
Aa, sonunda giydim.
Oh, sonunda giydim. Abla ben giydim.
Aa, ikimiz de konuştuk. Tamam kardeşim hadi gidelim.
Tamam. Gel abla.
Aa, valizini hazırlamadım.
Ay dur. Evet.
Ben valizimi şunu da koyayım, şunu da koyayım, şunu da koyayım.
Evet. Ben valizimi
Ay doğru, çantamı unutmadım. Her, her şeyi seçiyorum.
ben çantamı aldım. Bakayım. Ben de para da var abla. Nerede çanta?
Ha, çantamı buldum.
Heh.
Şöyle. Şunu da koyayım, şunu da koyayım, şunu da koyayım, şunu da koyayım, şunu da koyayım.
Dur ben bunu da alacağım.
Aa, bu üstümü çok seviyorum.
Tamam.
Aa, mayomu az daha unutuyordum.
Ben para da alacağım.
Mayomu da koyayım.
Abla dur ben para alacağım.
Aa, tabletimi de koyayım. Telefonumu da koyayım.
Nerede lan? Para yok.
Tamam. Ay, ay, ay.
Heh, tamam aldım ben parayı da.
Yanlış şey koydum.
Abla hadi çıkabiliriz. Ben parayı aldım.
Kardeşim yemek getirdin mi uçak için? Ben yemek koyacağım uçak için.
Evet. Ben de alacağım.
Şöyle, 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 şöyle. Evet, bak içinden yiyeyim bir parça cips ya.
Ya kısmıştım. Abla ben kola da aldım yanıma.
Ben her şeyi aldım gereken. Hı hı.
Tam dondurmayı yiyeceğim ben.
Yarabbi neyse. Hadi çıkalım kardeşim.
He abla dur bir şey unuttum. Heh, tamam abla.
Tövbe yarabbim. Televizyonu kapa ha.
Yok abla kapatmayı unutmuşum.
Hadi o zaman e, biz şey uçağa yani şeye gidelim, uçağa gidelim. Hadi başlatalım.
Tamam.
Ay sonunda geldik ya, çok yoruldum, bacaklarım ağrıyor.
Evet.
Üç saat beni niye zorladın ya? Neyse ben çantamı şuraya koyacağım.
Ben de dur. Heh, çantamdan çıkartayım ben şeyimi.
Ben çantamı koydum.
Ben de koyacağım dur.
Şimdi ay çok sıkıntı özür dilerim. Özür dilerim. Ay ben çıkamıyorum. Ha, tamam.
Ben geçtim tamam.
Şuradan da çantamı alayım.
Ay tövbe.
Ay alamıyorum çantamı, tövbe. Alayım şuradan çantamı.
Dur bekle ben de çantamı.
Ben çantamı aldım. Uçağa bin kardeşim, kalkmak üzere.
Koş abla.
Ben içeri girdim, bizim sıramızı al. Aa, şuradaydı bizim sıramız.
Nerede? Buradaydı abla.
Bura bura.
Nerede?
Gel bin yanıma.
Dur.
Tamam.
Tamam o zaman uzun yolculuk başlasın.
Tamam.
Şuraya işte çantamı koyayım.
Ben de.
Ben kitap okuyacağım kardeşim, yanıma kitap getirdim.
Ben de. Ama belki getirmemiş olabilirim.
Şöyle.
Heh, getirmişim. Hadi okuyayım.
Ben biraz video oyunu oynayacağım.
Tamam abla, benim kitabım da bitti. Ben yanımda galiba tabletimi getirmedim ama getirmiş de olabilirim. Ama neyse ben lollipopumu yiyeceğim.
Bir bak.
Yam, yam.
Neyse.
Abla sen tabletini oynuyordun.
Evet.
Benim karnım acıktı.
Ama kardeşim hamburger vereyim sana. Hamburger sen getirdin mi kendine?
Yok ben e, bir tane bir şey aldım.
Neyse ben bunu yiyeyim.
Neyse.
Aa bak burada bir şeyler var böyle içecek falan var, içebilirsin.
Ben içiyorum içeriye. Pizza da yanında getirmiş ama.
Kardeşim ben tuvalete gideceğim. Burada tuvalet var uçakta.
Tamam ben de geleceğim abla, beni bekle.
Ay, yok tek kişilik tuvalet.
Ya.
Şöyle yapayım.
Uçak.
Tamam kardeşim geldim.
Tamam ben gidiyorum.
Ben de bizim sıramıza gireyim. Cam kenarına olacağım ya ben.
Neyse. Oturayım.
Şöyle. Heh, cam kenarında ben oturayım.
Tamam. Konuşuruz. Ellerimde de yıkayayım.
Bu kardeşim nerede kaldı?
Neyse. Ablam bu açsın.
Abi,
Abla ne yapıyorsun?
ben cam kenarında ben oturuyordum ya.
Neyse.
Neyse.
Tamam.
Kardeşim, heh, o zaman yolculuk bitince kaydı başlatalım mı?
Tamam. Yolculuk bitmiş.
Ay ben şey alayım çantamı.
Dur ben de alacağım abla.
Aldım çantamı. Arkadaşlar o zaman biz evimize yani şu an Paris'teki evimize gidip gelelim.
Tamam. Bye bye.
Evet arkadaşlar burası bizim Paris'teki evimiz.
Evet. Paris'teki evimiz.
Aynı sayılır evimiz. Evimizle ya.
Ama şey yani biraz ek.
Bir saat sayılır. Ay burada tuvalet nerede ben göremiyorum.
Hadi. Tövbe tövbe.
Abla.
Evet tuvalet yaptırmamışsın.
Dur ben tuvalet yaptırıp geliyorum arkadaşlar. Kaydı dur.
Evet tuvaleti yaptırdık geldik.
Yaptırdık. Bir saat ya tuvalet yaptırıyoruz ya.
Heh, burada. Abla ilk ben tuvaletimi yapayım.
Bekle, bekle. Kaydı durdurdum iki dakikalığına.
Hayır ben ilk ben. Dur dur. Abla ben zorluyorum. Şey tuvaleti yaptırdık biz.
Arkadaşlar ben <laughs> bir saat boyunca tuvaletini yapamadım. Neyse arkadaşlar şöyle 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 şöyle.
Oh.
Oh. O ses neydi? Aa! Neyse arkadaşlar ben uzun uğraşlar sonrasında şeyimi yaptırdım arkadaşlar.
Abla ben bu tavşanı da yapacağım.
Ay konuşamıyorum ya. Dolabımızı yaptırdım. Kardeşim ben mayomu giyiyorum. Denize gideceğiz. Mayonu giy.
Tamam abla.
Kardeşim giyindin mi sen?
Ben üstümü giydim evet abla sen neredesin?
Hadi. Ben buradayım. Hadi gidelim.
Abla ben nereye gideyim?
Hadi çıkalım.
Tamam ben çıkıyorum.
Arkadaşlar biz denize gidip geliyoruz.
Evet arkadaşlar bye bye. Evet geldik.
Deniz burası. Girdim bile ben.
Sonunda çıktım abla. Ben buna sallanacağım. Çok güzel abla.
Neredesin sen?
Ee, şey bir tane atlı karınca gibi bir şey ama sallanıyorum.
Atlı karınca mı? Ne? Neredesin?
Hayır bir tane aç.
Ha, tamam tamam biliyorum orayı.
Ama ben şuna da sallanacağım.
Çiğ. Kardeşim ben sana elli T L'ye böyle içecek alacağım.
Ben de. Abla bana da.
Ne? Naz. Alamadım ya.
Ay, abla ben alamadım daha.
otuz T L'ye düşmüş. otuz T L olmuş ya. Çok pahalı.
Nerede?
Kardeşim ben eve gidiyorum.
Abla dur beni bekle.
Görüşürüz kardeşim. Arkadaşlar biz eve gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar biz eve geldik.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben evde paten yapacağım. Ay ben çok yapacağım.
Abla ya. Arkadaşlar biz e, şimdi gece oldu daha çekemeyiz.
Evet yatacağız.
Evet bu yüzden e, part iki e, getireceğiz. Bu video burada sonlandı.
Arkadaşlar gecenin dokuzu, dokuz diyorum ya on biri.
Evet arkadaşlar çok geç oldu. Evet.
Saat gece on bir. O yüzden gitmemiz lazım.
Bye bye.
E, o zaman bekle bekle. Ben gecelik üstümü giyeceğim, ondan sonra yatacağım. Öyle kapatacağım.
Evet.
Gecelik üstümü giyip geliyorum.
Ben de giyeyim. Evet arkadaşlar giydik ve geldik.
Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ben burada yatakta da yatacağım.
Ya, ya abla ya.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Kapattım. Ben de.